Merhaba, hoş geldin. Bugün İngilizce öğrenirken sıkça karşımıza çıkan, e, bazen biraz zorlayıcı olabilen bir alıştırma türünü didikleyeceğiz. Boşluk doldurma, yani şu meşhur cloze test. Önümüzde dünya çocuklarının eğitimiyle ilgili bir metin var. Bir de bu metne dayalı bir cloze test alıştırması. Amacımız ne? Sadece cevapları bulmak değil tabii. Bu testleri çözerken neye bakmalı, mantığı ne, onu kavramak istiyoruz.
Çünkü bu testler sadece kelime biliyor musun diye bakmıyor. Dil bilgisi, cümlenin akışı, hani kelimelerin birbiriyle ilişkisi aslında dili ne kadar anladığını ölçüyor.
Çok doğru. O zaman hadi başlayalım bu metni ve soruları çözmeye. Bakalım püf noktaları nelermiş. İlk boşluk, yani on altıncı soru şöyle. Failing to provide opportunities. Seçeneklerde to learn, learning, to learning, learn. Neden to learn?
Şöyle düşünelim. Opportunities yani fırsatlar. Genellikle İngilizce'de bir fırsatın ne için olduğunu söylerken opportunity to do something kalıbı kullanılır. Yani bir şey yapma fırsatı. Burada da öğrenme fırsatları demek için e, opportunities to learn yapısı en doğrusu, en sık kullanılanı. Diğerleri gramer olarak pek uymuyor buraya.
Anladım. Bir şey yapma fırsatı, opportunity to do something. Tamamdır. İkinciye geçelim. on yedi. Access to education is than it was. Ah, bak than var burada.
Evet.
Seçenekler de the best, better, the worst, worse. Bu than görünce işimiz kolaylaşıyor mu Sam?
Kesinlikle kolaylaşıyor. Yani than varsa orada yüzde doksan dokuz bir karşılaştırma vardır. Cümle de diyor ki eğitime erişim eskisinden eee, daha iyi. O yüzden better doğru cevap. Karşılaştırma sıfatı lazım.
Research was largely encouraging. Burada research kelimesini, yani araştırmayı tanımlayan bir şeye ihtiyaç var gibi. Seçenekler why, how, what, which.
Evet, tam olarak öyle. Research kelimesini niteleyen bir sıfat cümleciği bu. Hani relative clause dediğimiz yapı. Araştırma cansız bir kavram olduğu için ve onun hakkında ek bilgi verdiğimiz için e, which kullanıyoruz. O araştırma ki büyük ölçüde cesaret vericiydi gibi bir anlam katıyor.
Tamam, which cansızlar için. Peki şimdi biraz ileri atlayıp yirmi ikinci soruya bakalım mı? Orada da which var ama sanki biraz farklı. Diyor ki, don't attend school at all is about ten percent.
Seçeneklerde yine which var ama burada tek bir kelime değil de cümlenin ilk kısmı, yani o çocukların okula gitmemesi durumu kastediliyor galiba.
Harika bir gözlem. İşte bu çok önemli bir ayrım. Aynen dediğin gibi buradaki which kendinden önceki bütün o ifadeye, yani yaklaşık altmış milyon çocuğun okula hiç gitmemesi gerçeğine ya da durumuna gönderme yapıyor. Bu tür tüm bir cümleyi veya fikri niteleyen which'ler de var ve genelde, bak dikkat et, önlerinde virgül olur.
Aa evet, virgül var. Çok iyiymiş bu. Virgül artı which bütün cümleye gönderme yapabilir yani. Peki o zaman yirmi üçüncü soru daha netleşti sanırım. The young children, yirmi üç, are privileged enough. Seçenekler yine which, where, what, who. E burada children diyor, yani çocuklar insanlar.
E tabii bu daha belirgin, değil mi? İnsanları nitelerken kullandığımız sıfat cümleciği zamiri who. O çocuklar ki yeterince ayrıcalıklıdır anlamında. Who insanlar için, which genellikle nesneler veya kavramlar için. Bu ayrım önemli.
Anlaşıldı. Şimdi geri dönelim atladığımız zamanlarla ilgili sorulara. on dokuzuncu soru. Since the nineteen seventies, a considerable rise. Seçenekler it has been, it was, there has been, there was. Şu since kelimesi bize bir zaman yapısı fısıldıyor sanki, değil mi?
Aynen öyle fısıldıyor. Since'le geçmişte belli bir noktadan başlayıp günümüze kadar süren veya etkisini hala gördüğümüz durumları anlatırken genellikle present perfect tense kullanırız. Hani have has plus V üç yapısı. Burada da bin dokuz yüz yetmişlerden beri kayda değer bir artış oldu veya var demek için there has been yapısı cuk oturuyor. There varlık belirtiyor, has been de present perfect.
Tamam, since görünce aklımıza present perfect gelecek. Peki yirminci soruda mı benzer? The amount of time young people spend being schooled, twenty, two. Seçenekler is lengthened, was lengthened, has lengthened, lengthened. Yani gençlerin okulda geçirdiği süre de uzamış, zamanla olmuş bu.
Evet, çok benzer bir mantık. Geçmişte başlayıp günümüze etkisi devam eden bir süreç, bir sonuç var. Okulda geçirilen süre uzadı diyor. Bu süreç ve sonucu bağlamak için yine present perfect tense, yani has lengthened, en uygun seçenek burada.
Harika. Geldik son boşluğa, yirmi bir. Both access to and quality of education better. Seçenekler get, got, was getting, is getting. Hmm, burada both access to and quality of diyor. Yani hem erişim hem de kalite. İki şeyden bahsediyor. Bu fiili nasıl etkiler?
Etkilemez olur mu? Çok güzel yakalamışsın. Access and quality, yani erişim ve kalite birlikte çoğul bir özne grubu oluşturuyor.
Cümle de genel bir durumdan bahsediyor. Hani eğitime erişim ve kalite iyileşiyor gibi genel bir eğilim. Bu tür genel doğruları, alışkanlıkları veya eğilimleri anlatırken hangi zamanı kullanırız?
Geniş zaman, simple present.
Aynen öyle. Simple present tense. Çoğul öznemiz olduğuna göre access and quality, fiil de yalın halde olacak. Get. Yani get better, iyileşiyorlar. Özne fiil uyumu da çok önemli cloze testlerde.
Vay canına, gerçekten bütün parçalar yerine oturdu gibi. Demek ki cloze test çözerken nelere dikkat edeceğiz? Boşluğun hemen öncesi ve sonrası, opportunity to gibi, than gibi karşılaştırma kelimeleri, kimi veya neyi nitelediğimize, whom mu which mi, since gibi zaman zarfları ve tabii ki özne tekil mi, çoğul mu, fiil ona uyuyor mu? Bunlar kilit noktalar.
Kesinlikle. Her boşluk aslında cümlenin ve metnin genel yapısını, kelimelerin birbiriyle nasıl konuştuğunu anlamak için bir ipucu sunuyor. Dil bilgisi kuralları, kelime ilişkileri ve en önemlisi bağlam. Hepsi bir arada. Bu örnekte işte to plus fiil yapısı, karşılaştırmalar, sıfat cümlecikleri, zaman uyumları gibi çok temel konuları tekrar etmiş olduk.
Peki, şimdi bu dil bilgisi analizini bir kenara koyup metnin kendisine dönersek, metin hem eğitimde ilerleme var diyor, hem de hala milyonlarca çocuk okula gidemiyor diyor. Bu dil bilgisel yapıları çözmek, metnin bu ikili mesajını daha iyi anlamamıza yardımcı oldu mu sence?
Bence oldu. Güzel bir nokta. Çünkü dil bilgisi sadece cümlenin iskeleti değil, anlamın tonunu da belirliyor aslında. Mesela better, daha iyi veya has lengthened, uzadı gibi yapılar olumlu gelişmeyi vurgularken don't attend school at all, which is about ten percent gibi bir yapı o which ile birlikte sorunun boyutunu, ciddiyetini daha çarpıcı hale getiriyor. Yani dilin inceliklerini fark etmek, metnin katmanlarını daha iyi görmemizi sağlıyor.
Çok ilginç bir bağlantı oldu bu. Bu harika analiz ve sohbet için çok teşekkürler. Dinlediğin için sana da çok teşekkürler. Tekrar buluşmak üzere. Hoşça